Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yey Hüseyin Şenel kardeşimiz, Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Ruhu için, şehit piyade er Hüseyin Şenel için okuyoruz. Ruhu için Fatiha-i Şerif okuyalım inşallah. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Amin. Doğum tarihi 12.10.1995. Şehit olduğu tarih 05.04.2017. Doğum tarihi 10.12.1995. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Burası Cebeci Mezarlığı arkadaşlar. Allah'ım ailesine de sabrı cemil nasip eylesin ya Rabbi. Şükriye Akyürek, Hüseyin Işık, Kemal Tıkız, Necati Emre, Abdülaziz Güler, Hasan Hüseyin Parlak, İsmail Bulut. Öyle gidiyor. Ya Allah Celle Celaluhu, Ya Rahman Celle Celaluhu, Ya Rahim Celle Celaluhu, Ya Kerim Celle Celaluhu. Evet. Şurada bağlandı sandım da değilmiş. Bayrağını kurtaralım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kurtardık. Allah'ın izniyle. Evet, burada da Ayet-el Kürsi. Bismillahirrahmanirrahim. Ailesine selam olsun. Arkadaşlarına da selam olsun. Tüm tanıyanlara da selam olsun. Tüm şehitlerimize de selam olsun. Allah'ıma emanet olun. Bu arada bugün ayın 22 Mayıs Pazar. Saat 14:57 şu an arkadaşlar. Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Ruhi için ve dahi tüm şehitlerimiz için de okuyalım inşallah. Rahman. Lillahi Teala'l-Fatiha. Bismillah Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Ya Rahman. Şurada şişelerin olduğu yer. Orası da rahmetli kardeşim Fatih Öztürk orada yatıyor. Evet, herkese selam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Daimen ebeda inşaallahurrahman.